Ah, fuck.
Evet, yeni bir maceraya takım arkadaşım ölerek başladı.
What happened?
I jumped on the windmill.
Bravo. O nasıl öldü lan?
The guy was before me.
Oy, aşağıda bir adam varmış. Şu taraftan gidelim.
Where are you?
I'm flying into you. I'm coming to Tolkorp.
Oh yeah.
Şuraya doğru gidelim.
Oh, be careful because someone's shooting you from the windmill.
Takım arkadaşım ölerek başladı ya. Ama şurada silah var. Hemen gidip alayım. Çok yakınımızda adamlar var.
Can you revive? Or Nico?
Çabuk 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 çabuk.
Whatever. Nico, can you revive me? Yeah.
Ben bunu mu görmüştüm ya? Bir dakika. Ben bunu görmedim. Ha, burada burada.
Turn, turn, turn. Yes. Thank you.
Şu kendi silahımızı alalım. Aha, birileri sıkmaya başladı. Kimsin sen? Göremiyorum ki. Kim sıktı lan buna?